Bu dünyada ne kimseye uymuşluğumuz var, ne şu atlas kubbe altında ev kurmuşluğumuz. Biz susuz kalmışız, içtikçe içiyoruz. Güzel bir sarhoşluğumuz var, güzel, hiç doymayan. Rahmet denizinin dalgasıdır bu. Bir saman çöpünden başka bir şey değildir bu dalganın üstünde düşman. Aşağılık kişinin peşine düşmemeyi şiar edindik biz. Gönül dalgasını bırakmamayı şiar edindik. Şu yokluk yurdunda Nuh ve Halil gibi ölmezlik denen yerde aşk çardağı kurmak varken, burnu büyük at ve sumut gibi köşkler kurmamayı, kaftanda avlanmak dururken gerkes gibi leş avlamamayı, iyi yürekli, tertemiz dostları bırakıp kahpeleri aldatan deve yönelmemeyi, şu kara toprağa meyvası cefa olan fidanı dikmemeyi, kafiyede, şiirde önem vermemeyi, bizden olmayan şeylere pek aldırış etmemeyi şiar edindik.